Sevdiğinize peşinden koşun arkadaşlar. İnsanlara neyse başa gelmeyeyim, başa gelmeyeyim. Sadece şöyle bir şey söyleyeceğim. Sadece şöyle bir şey söyleyeceğim. Hiçbir zaman şöyle olmayın. Yanınızdakiyle yaşlanıp aklınızdakiyle ölmeyin. Bunu yapmayın. Yanınızdakiyle yaşlanıp aklınızdakiyle ölmeyin. Bu dünyadan öyle gitmeyin. Bu dünyadan öyle gitmeyin. Ben çok görmüşüm öyle insanları, yemin olsun. Zaten öylelerinden çoğu bana destek oluyor bu konuda. Adam diyor ben iki çocuğum var. Baya bir süredir evliyim. Yanımdakiyle yaşlanacağım, aklımdakiyle öleceğim diyor. Niye ben aklımdakiyle öleyim ki kardeşim? Belki destek aldığım kadar tepki de alırım ama benim hayatım sonuçta. Benim hayatım. Allah büyüktür. Allah herkesin de kalbine göre versin. Kimin nasibinde ne yazılmışsa onu ona nasip etsin inşallah.